Ben Borusan Holding'den Engin Çoşkun, yirmi altı yıllık satın almacıyım. Halen Borusan Holding merkezinde merkez satın alma olarak devam ediyoruz satın almaya.
ByPi'nin daha önce düzenlemiş olduğu eğitim ve konferanslara katılmış mıydınız?
Katılmadım, ilk defa katıldım ama çok verimli. Zaten ülkemizde de bu tür olay, organizasyonlar çok yeni yeni oluşumda. Aslında çok da faydalı. Devamında da zaten birlikte Borusan'ın da kurucusu olduğu TEDAR var. Orada da aynı şekilde devam ediyoruz. Destek de veriliyor ByPi aynı zamanda. Güzel organizasyonlar devamında inşallah takip edeceğiz.
Peki bildiğiniz üzere ByPi tarafından bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen Uluslararası Satın Alma Konferansı'nı nasıl buldunuz?
Bence çok e, verimli, katkıda da bulunuyor insanlara. Aynı zamanda e, faydalı da olduğunu düşünüyorum. Benim için de çok faydalı zaten.
Peki burada bulunamayan, bulunmayan meslektaşlarınıza neler söylemek isterdiniz?
Bence e, takip etsinler, e, katılsınlar. E, çok faydasını ve yararını göreceklerine inanıyorum ben.
Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.